Hepinize tekrardan selam dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Roblox'tayız ve Roblox'ta bugün parkur yapmaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hemen hatta uzatmadan da başlayalım. Fakat videomuza geçmeden önce daha hala kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve videomuza like atıp yorumlarda güzel yorumlarınızı yazmayı lütfen ama lütfen ihmal etmeyin diyerekten gelin şimdi ben şöyle hop deyip atlayalım. Ve hemen de parkurumuza girdik ve direkt checkpoint'imizi aldık. Şimdi buradan devam etmem gerekiyor sanırım ya da evet evet doğru gidiyoruz. Tamam dostlarım. Doğru gidiyoruz, güzel gidiyoruz. Harika. Şöyle şuradan hızlıca devam edelim. Az önce ben girişim yaparken bu arkadaş beni sollamıştı. Ben şimdi bunu bu arkadaşı geçmeyi düşünüyorum. Hedefim bu olsun. Aa, ama bir dakika, yerler hemen böyle bir anda değişebiliyor. Dikkatli olmak gerekiyor tabii ki. Ama gene olmadı. Bir dakika bir dakika. Hızlı davranıyorum derken geçemedim. Hop, tamamdır, geldim buraya. Aa, düştü. Geçtim bile onu. Aa, o ben de düştüm ama. O da beni geçmeye çalışıyor sanırım şu anda. Kendi aramızda ufak çaplı bir yarışma var. <laughs> Ama olsun, daha eğlenceli oluyor şu anda. Oh, çarptım oraya. Ay hayır, yapma ya. Geçmem gerekiyor burayı. Tamam. Harika. Hop. Hop, işte bu kadar. Geçtim. Şöyle biraz daha dikkatli olursam burayı tek tek geçerim. Tamamdır, buraya da geçtim. Oo, diğer arkadaş bayağı geride kalmış. Sözde onu geçmek istemiştim. Hemen hızlıca geçtim yani. Çünkü gerçek bir Roblox oyuncusuyum ve siz doğru kanaldasınız. Evet dostlarım. Roblox severler doğru kanalda olduklarını çok iyi biliyorlar. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Buradan devam etmem gerekiyor. Evet. Tamam. Aa, hayır ya, nasıl düştüm orada? Aa, ortadan devam edebiliyor muyum? Yok, edemiyorum. Burayı bir anda yol gibi düşündüm de. Öyle bir şey yokmuş dostlarım. Problem yok ama geçerim ben burayı. Sıkıntı yok. Şöyle hop. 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 İşte bu kadar. Tamamdır. Geçen videomuzda size buradan çıkmak istediğimi çok söylemiştim. İstediğimi söylemiştim ve şimdi sonunda buradan çıkabiliyorum dostlarım. Bakar mısınız? Aa, mutlu oldum. Şöyle devam edelim. Cidden çok mutlu oldum ya. Geçen videomuzda buraya çıkmak istediğimi söylemiştim ve şimdiki videomuza nasip oldu. Bakar mısınız? Çok güzel gözüküyor. <laughs> Baya böyle parkur çıkıyoruz şu anda. Aa, yollarımız kayboluyor. Dostlarım, yollarımız kayboluyor ama. Yürürken fark edemedim bunu çok fazla ama önemli değil, geçtik. Baya eğlenceliydi cidden bu arada oradan çıkması. Çok güzeldi. Ve başardık orayı da. Şimdi buradan devam etmem gerekiyor. Ne yapacağım? Ha, tamam. Bunlar hareket etmiyor mu? Dönmüyor. Ağırlığımı algılamıyorlar herhalde. Çünkü ben zayıf bir insanım herhalde oyunda. <laughs> Zayıf bir karakterim var sanırım oyunda. Çünkü dönmedi yani, evet. Oyundaki karakterim biraz kilolu olsaydı onlar dönerdi belki de, bilemiyorum. Şimdi şöyle şuradan devam edelim. Oo dostlarım, burası da ne böyle? Burası da ne böyle? Oo, çok ince. Aa, ama oo, beni gördünüz mü? Nasıl kurtardım ama? <laughs> Oo. Gitgide zorlaşıyor parkurlar dostlarım. Gitgide zorlaşıyor ve daha eğlenceli bir hal almaya başladı. Cidden ben böyle zorlukları severim. Güzel oluyor yani, daha da güzel, eğlenceli oluyor. Şöyle hop. Tamam, burayı da geçtik. Şimdi buradan devam etmem gerekiyor. Harika. Oo, karakter çok hızlanıyor burada. Dikkat etmem gerekiyor. Bakar mısınız? Resmen uçuyoruz orada. Oo, bu da ne böyle, gözlerim kamaştı. Niye böyle gözüküyor dostlarım bu yol ya? Allah Allah, enteresan. Resmen gözlerim gitti. Sizin de büyük ihtimalle gözleriniz ufaktan bozulmuştur burada. Hani kamaşmıştır, bir gözlerinize bakmışsındır. Ne oluyor, doğru mu görüyorum falan diye. Ama evet, doğru görüyorsunuz çünkü orayı ben de öyle gördüm. Orada cidden böyle garip bir şey yapmışlar. Çok böyle garip gözüküyordu yani. Bulanık gibiydi. Her neyse, geçtik orayı da. Şimdi yolumuza devam edebiliriz böyle buradan. Evet. O orada genellikle eden bir şeyler var. Bakalım hatalı şekilde geçmeyi başarabilecek miyim? Tabii ki de başaracağım dostlarım. Gerçek bir Roblox oyuncusuyuz değil mi? Bunu unutmayalım. Sadece gerçek Roblox oyuncuları bu kanalı izliyor. Şöyle şuradan. Şaka yapıyorum bu arada dostlarım. Şaka yaptığımı söyletmek durumunda bırakmayın beni. Her dediğime de çok takılmayın. Eğer alındığınız bir şey olursa şey yapmayın yani. Ee, alınmayın evet. Cümle kuramamış olabilirim ama anladınız siz beni. Hani her düşen kötü oynuyor diye bir şey yok. Takılıyorum sizinle. Şimdi devam edelim yolumuza. Oo, yollar gene kayboluyor. Geç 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 geç. Hop, geçtim bile. Böyle gitmeli yolları çok seviyorum. Bakar mısınız? Bir anda böyle kayboluyor falan dokununca. Aşırı zevkli oluyor. <laughs> Bizzat ben çok eğleniyorum dostlarım. Umarım siz de çok eğleniyorsunuzdur beni izlerken. Ki zaten şu anda videomu izliyorsanız, buraya kadar izlediyseniz yorumlarda yazın. Evet abi eğleniyoruz falan gibisinden. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. E kayboldu. Ha, tamam. Okey. Tamamdır. Geçtik. Sadece aklımda tutmam gerekiyor sanırım. Nerede vardı çıkıntı, nerede yoktu diye ama hatasız şekilde geçtim ben orayı. Hop. İşte bu. Burayı da geçtik. Oh, oh, oh. Burada beklemem gerekiyor sanırım biraz. Değil mi? Aynen öyle. Güzel. Şimdi buradan devam etmem gerekiyordu normalde. Normalde çıkıntılara dokunmuyorduk ama şimdi tam tersi çıkıntıların üzerinden gitmemi istiyor oyun. Neyse, önemli değil. Tamam tamam. Hadi aldım checkpoint'imi. Oh, oh. Zıp zıp zıp. İşte bu be. Tekte geçtim. Bir an böyle düşecekmişim gibi hissettim kendimi ama çıkmayı başardım. Bakın gene garip bir yol. Ha yok, garip değilmiş o kadar da çok. Tamam tamam, önemli değil. <laughs> Çok da böyle enteresan bir yol değilmiş.
Şöyle hop. Bir tane daha hop. Güzel. İşte bu ya. Çok güzel geçiyorum cidden. Hızlı hızlı seri seri geçiyorum. Harika. Tamam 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 hop, çok güzel. Harika. Cidden bayağı hızlı hızlı tıkır tıkır geçiyoruz. Makine gibiyim şu anda. Şöyle. Hadi bakalım. Devam. Hop. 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 Harika be. İşte bu be. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oh. Oh, buraya nasıl çıkacağım? Dostlarım buraya nasıl çıkacağım? Yanlış mı geldim acaba? Çıkamıyorum. Oh. Bir dakika dostlarım, bir dakika, yanlış geldik sanırım.
And wonder at our place in the stars.
Evet, buraya da çıkamıyorum şimdi. Ha tamam.
The world you've made yourself.
Bir dakika, bir dakika. Hop.
Now you have to live in it.
Aa, çıkamıyorum dostlarım.
The end is in our sights.
Ha tamam, çıktım. Okey. Oo, nereye geldik böyle?
Already here.
Atlamam mı gerekiyor buradan? Evet. Oo, en sevdiğim şey. Böyle yerlerde atlamayı da çok seviyorum. Evet evet, çok güzel. <laughs> Bayağı eğlenceli cidden. Orada bir çıkamıyor gibi oldum ama çıkmayı başardım. Problem yok. Şimdi devam etmem gerekiyor. Kırmızılara dokunmadan. Şöyle hop hop. Harika. Güzel.
I can see the end inside.
Aa. Oh. Kırmızıya dokunmamam gerekiyor sanırım. Oo, orada.
Three.
Aa, bir dakika dostlarım. Tamamen şans eseri yollar.
Hardwired.
Tamamen şans eseri. Aa, o zaman en soldaki kaldı geriye. Tamamdır. En soldaki. Bu üçünden ilk üçünden hep düştük. Aynen, en soldaki doğru. Bu biraz şans oyunu gibi yapmışlar burayı ama problem değil. Ha, burada gene çıkıntılara dokunmam gerekiyor. Okey. Problem değil. Şöyle. Gideriz yani, hiç sıkıntı yok. O nasıl? Son saniyede düştüm. Problem yok. Hemen geçeceğim şimdi orayı. Aa, nasıl gene mi düştüm orada? Ciddi olamazsınız. Nasıl ya? <laughs> Şaka mı yapıyorsunuz? Orayı nasıl geçemiyorum? Çok mu acele ediyorum? Hah tamam. Ha, kırmızılara dokunmam gerekiyor sadece. Alışmışız çıkıntılara dokunursak ölürüz diye. O yüzden hep böyle çıkıntılara dokunmamaya çalışıyorum. Ama böyle hep değişiyor. Bazen çıkıntılara dokunmam gerekiyor. Bazen çıkıntılara dokunmamam gerekiyor falan böyle. Oyunun kafasına göre. Oo, yapma ya.
Aceleci oynuyorum sanırım biraz. Ama sıkıntı yok. Hop. Hayır, olamaz. Gene düştüm. <laughs> Tamam tamam, geçeceğim. Bir dakika. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. on numara. Hop. Aa, çok güzel. İşte bu be. Ha, orada gene siyahlara dokunmamam gerekiyor. Tamam. Dokunmadan devam ederim yoluma. Problem değil. Biraz göz kamaştırıyor ama olsun. Okey. Buraya da geçtik. Oh, orada beyaz şeyler var. Onlara dokunmamam gerekiyor gene. Tamam, anladım. Dokunmam oraya, sıkıntı yok. Şöyle. Hop. Çok güzel şekilde devam ediyoruz. Tamamdır. Derken dostlarım gene böyle yeni bir kata çıktık.
Can you hear me?
Ama e, videomuzun da burada sonuna gelelim. Benden bu videoluk bu kadar olsun dostlarım. Yeni videolarımızda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Seviyorum sizleri. Hoşça kalın. Bay bay.